Merhabalar, selamlar, sevgiler. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Ben çok iyiyim. Ee, bugün karşınıza aslında benim okuma alışkanlığımla çok alakalı olmayan e, bir tarzda karşınızdayım. Ee, Adam Fawer'ın Olasılıksız kitabı. Ee, bu yazarın bir de Empati kitabı vardı. İlk önce ben onu okumuştum. E, açıkçası Empati kitabı benim kardeşimin kitaplığındaydı. E, ve bu tarzda yani çok meraklı değilim. Bilim kurgu çok sevmiyorum. Ama hani merak etmiştim o zaman. Acaba nasıl bir ön yargım kırılsın istediğim için okumuştum. E, o, yani Empati kitabını Olasılıksız'a göre daha çok sevdim. Aslında okurlar bunu daha çok beğenirler, Olasılıksız kitabını. Empatiden daha çok beğendiklerini söylerler. Ama ben Empati kitabını daha çok sevmiştim. Ee, ama bu tarza olan e, yani şeyim hala devam ediyor. Yani çok çok zevk alarak okumuyorum açıkçası. Neden o zaman okuyorsun derseniz, ilk Empati kitabını dediğim gibi kardeşimin kitaplığında vardı ve merak edip hani ön yargım kırılsın diye okumuştum. E, sonrasında bu kitap da hediye geldi. Hediye geldiği için e, okuyorum yani ve yani hediyeler benim için gerçekten çok değerli, hediye kitaplar. E, yani beni düşünülüp alınmış, e, okumazsam çok ayıp olur diye düşünüyorum. O yüzden okudum. Ama okurken zevk aldım mı? Gerçekten hani bilim kurgu okurken zevk almıyorum. Yani işte insanların deney olarak kullanılması, işte ne bileyim şırıngalar, ilaçlar, e, kobay bir fare gibi kullanılmaları falan filan, yani bunlar geçiyor kitapta. E, gerçekten hani günümüzde bunlar yapılıyor olabilir. Hani bilim anlamında birçok şeyi görmüyor olabiliriz. E, haberimiz olmuyor olabilir. Yani birçok kişinin ilgisini çekiyor aslında bu tarz ama nedense benim ilgimi çekmiyor. Yani ben onları okurken e, böyle gerçekten bunlar başımıza gelebilecekmiş gibi. E, ve zaten son dönemlerde yaşadığımız olayları biliyorsunuz. Virüs meselesi, koronavirüsle ilgili. E, o kadar çok şey söyleniyor, o kadar çok şey yazılıyor ki e, neyin doğru, neyin gerçek olduğunu insan gerçekten ayırt edemiyor. Hani sanki bu dönemde bilim kurgu e, kitabının içindeymiş gibi hissettim gerçekten. E, bunlar olabiliyor mu? Yani bir sürü soru soruyorsunuz ve e, o kafanızın içinde bir sürü şeyler, düşünceler geziniyor ve gerçekten bu insanı mutsuz ediyor. Yani böyle bir dünyanın var olduğunu düşünmek ya da gelecekte böyle bir dünyanın olabileceğini düşünmek gerçekten umutsuzluğa itiyor beni. E, sevmiyorum yani bu tarz şeyleri okumayı çok fazla. Ama hani e, yani merak, meraklılarına söyleyebilirim. Gerçekten akıcı bir kitap. E, bilim kurgu okumayı çok seviyorsanız mutlaka okuyun diyorum. Ama dediğim gibi ben empati e, empati kitabını daha çok sevmiştim. E, yani orada çok şaşırtmıştı beni okurken. E, hani Bir şey üzerinden gidiyor. Siz öyle olacağını zannedip tam tersi oluyordu. Empati kitabında bunu yaşamıştım. E, çok net hatırlamasam da böyle hissetmiştim. Ama o olasılıksız kitabı beni onun kadar şaşırtmadı diyeyim. E, yani bilim kurgu kitaplarının içindeki dediğim gibi o böyle insanı karamsarlığa iten, o yaşama şey, enerjisini alan e, çok değişik bir şey hissediyorum ben bu kitapları okurken. E, evet akıcı kitaplar, evet bir solukta okunabilecek kitaplar, evet merak uyandıran kitaplar. E, ama hiçbir şekilde bana bir şey katmadığını düşünüyorum ve okurken de zevk almıyorum. Böyle okuyup bitirdikten sonra Allah'ım hani böyle bir dünya gerçekten var olabilir mi? Gerçekten böyle şeyler yapılıyor olabilir mi? E, bu beni gerçekten strese sokuyor ve üzülüyorum. E, tabii ki son dönemde yaşadığımız olayları da varsayarsak evet hani bu olaylar yaşanabiliyor. Maalesef dünyamızda böyle e, kirli şeyler, kirli oyunlar olabiliyor. E, yani bunu zaten normal hayatta yaşıyoruz. E, yeterince kaygılıyız hele şu son dönemlerde virüsten kaynaklanan. Ama dediğim gibi bir de bunu kitapta okumak e, beni gerçekten üzüyor. Bu yüzden bu tarzı pek sevmiyorum. Ha ileride bilmiyorum bir, bir sürü okuma yaptıktan sonra tekrardan okuduğumda belki zevk alabilirim ama şu anda bu zevki e, bilim kurgu kitaplarından almıyorum. Bunu anlamış oldum. Bu çünkü e, ikinci kitabım bununla ilgili okuduğum. Bu yüzden ben pek e, bilim kurgu okumayı sevmiyorum. Ama sevenlerine mutlaka tavsiye ediyorum. Çünkü hani alelade bir kitap değil. Kesinlikle okunması gereken bir kitap. Bilim kurgu severlerin okuması gereken bir kitap. Benim kitapla ilgili söylemek istediklerim bu kadar. Tekrardan şöyle göstereyim. E, kitapla ve sevgiyle kalın diyorum. Hoşça kalın.